İskandinav mitolojisi, tanrılar, devler ve efsanelerle dolu bir dünyadır. Odin, savaş ve bilgelik tanrısıdır. Onun bilgeliği, gözünü feda etmesiyle kazanılmıştır. Thor, güçlü çekici Mjolnir ile tanınır. Düşmanlarına karşı cesurca savaşır. Ancak bu mitolojide sadece tanrılar yoktur. Devler, özellikle de Jotunlar, sürekli bir tehdit oluşturur. Yaşam ağacı evrenin merkezidir. Dört kök farklı dünyalara uzanır. Asgard, tanrıların evi, Midgard, insanların dünyasıdır. Her biri kendi hikayeleriyle doludur. Ragnarok, kıyamet savaşını simgeler. Tanrılar ve devler arasında büyük bir çatışma yaşanır. Bu savaşta birçok kahraman düşer ama yeni bir dünya doğar. İskandinav mitolojisi yalnızca efsaneler değil, aynı zamanda insan doğasının derinliklerine dair dersler sunar. Korku, cesaret, ihanet ve dostluk temaları her hikayede karşımıza çıkar. Bu mitoloji sadece geçmişin değil, geleceğin de kapılarını aralar. Her bir hikaye insan ruhunun karmaşıklığını yansıtır. İskandinav mitolojisi keşfedilmeyi bekleyen bir hazine gibidir.